Yılmaz Bey.
Buyurun memur bey.
Bizimle polis merkezine kadar gelmeniz gerekiyor efendim.
Hayırdır, neden?
Ömer Tekiner'in vurulması olayıyla ilgili ifadenize başvurulacak.
Olayla benim ne ilgim olabilir ki?
Gereken açıklama merkezde yapılacak efendim. Şimdi gidelim lütfen.
Gel kızım.
Polisler Yılmaz'ı neden götürdü?
Çünkü ondan şüpheleniyorlar.
Neden ki?
Nedeni çok açık değil mi? Daha geçen hafta Ömer'e tehditler savuran o değil miydi?
Yılmaz'ın yaptığını mı söylemeye çalışıyorsun?
Ben bir şey söylemiyorum. Sadece kendimi polislerin yerine koyup düşünüyorum. Başka kim olabilir ki?
Bilmiyorum. Ama Yılmaz asla böyle bir şey yapmaz.
Hastanın birinci dereceden yakınları dışındakiler çıksın lütfen. Acınızı anlıyorum ama bu şekilde hastalarımıza iyilik etmiş olmuyorsunuz.
Biz gidelim Filizciğim.
Tamam. Her şey için teşekkürler.
Sağ olun çocuklar.
Biz de bahçede bekleyelim Filizciğim.
Bence evinize gidin. Siz de perişan oldunuz.
O ne demek? Ömer'i nasıl bu halde bırakıp gideriz?
Filiz abla haklı anneciğim. Kalabalık etmekten başka bir işe yaramıyoruz zaten.
Peki oldu o zaman. Geçmiş olsun. Hayırlı haberlerini alırız inşallah.
İnşallah.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Merhaba avukat bey. Sağ olun. Yılmaz'ı merkeze alıyorlar. Tamam. Gidelim Salih.
Ben bir kahve alacağım. Sen de ister misin?
Çok iyi olur.
Hemen dönerim. Ne yaptın sen Halit? Ben adamı yaralayın dedim. Öldürün demedim.
Yanlışlıkla oldu efendim. Biz tam bacaklarını ateş ederken adam kendini yere attı. Tetiği çekmiş bulunduk.
Demek yanlışlık oldu. Asıl yanlışlık adam ölürse olacak. Hakkı nerede?
Talimatınız üzerine Yılmaz'ı takip aldı.
Tamam. Bırakmasın peşini.
Dün gece saat 7 sularında neredeydiniz Yılmaz Bey?
İş yerindeydim.
Ne zaman ayrıldınız iş yerinden?
Vallahi hatırlamıyorum.
Bu şekilde işimizi kolaylaştırmıyorsunuz Yılmaz Bey.
Yani amacım işinizi güçleştirmek değil ama benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz?
Olabilir. Bu bir ihtimal.
O zaman neden soruyorsunuz bütün bunları?
Bakın Yılmaz Bey. Söz konusu olan bir silahlı saldırı. Bizim görevimiz bu olayı aydınlatıp fail ya da faillerini bulmak. Ömer Bey'le aranızda sorun olduğunu biliyoruz. Ortada iki olay var. Size yapılan darp ve Ömer Tekiner'e düzenlenen silahlı saldırı. İlginç olan iki olayın benzerlikler taşıması. Silahlı saldırının intikam için yapıldığından şüpheleniyoruz.
Peki darp olayını Ömer Tekiner'in düzenlediğini mi düşünüyorsunuz?
Olabilir. Bu da bir ihtimal.
O zaman neden onu sorgulamadınız?
Yılmaz Bey, lütfen bizi ileride sıkıntıya sokacak ifadelerden kaçının.
Bakın komiser bey, eğer elinizde delil varsa beni tutuklayın. Yoksa bana suçluymuşum gibi davranmayın lütfen.
Lütfen sakin olun.
Şurayı imzalayın lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.